Evet arkadaşlar, Kutsal Yaşam Vadisi'ne geldik. <laughs> Kutsal nereden çıktı lan? Öyle diyesim geldi ya. Burada da biraz kaldırım taşı topluyorum. Bir dakika. Yapıyorum. Bahçeye yol yapıyoruz ya. Belediyeden izin aldım. Bulduğun yerden al dedi yani. Tespit et. <laughs> Ben de nerede bulursam alıyorum. Ya şu ufak karelerden var burada da çok ama onlar işimizi görmez abi. Değişik olur. Sakat olur yani. Olmaz bak, ırmak akıyor abi. Size zoom yapayım biraz, suyun sesini dinleyin hesabı. Maden şu tepenin amına koydu biliyorsunuz. Artık anons da vermiyor amına koyayım. Bam güm patlatıyor. Paraları mı bitti, ne oldu? Anons verdiremiyorlar belediyeye yani. Bam güm patlatıyor. Ya hep değil de günde bir kere yani. Çiçeklere böceklere bak. Bahar geldi oğlum. Dağlar taş. Geniş açı alalım. Çoluk çocuk orada, ailemiz, kabilemiz. Hadi Allah'a emanet. Arkadaşlar günaydın. Valla neden videolar geç geliyor, neden böyle çok ilgilenemiyor gibi gözüküyorum. Yani internet inanılmaz yavaş. İnternet hız testini bile yapamıyor ya. Yani düşünebiliyor musunuz? Öyle yavaş yani. Hani internet ağının anasını siktiler yani, sağ olsunlar. Hani 16 megabit bile yetiyordu. 18 megabit'e çıkmıştı. Ama yok, hızı bile yapamıyoruz yani. Ya böyle bir şey olabilir mi? TürkNet'e geçtim. Dur bakalım, bugün yarın açarlar onu da. Modem ayarlarından gireriz. 50 megabit'e kadar diyor. Dur bakalım ne olacak. Vallahi billahi böyle bir terbiyesizlik olur mu ya? Bu yüzyılda. Yani bunu söylediğimi de şey dersiniz şimdi, vatan haini eleştiriyor falan. Oğlum neyi eleştireceğiz? Soğan olmuş 30 lira amına koyayım. Daha eleştirilecek bir şey mi kaldı yani? Neyse bakalım, hadi Allah'a emanet. Neyse ki ite kaka yaptı. Hani tekrar diyor bak. Upload hızım 0. Ya böyle bir şey var mı ya? O yüzden gece videoyu başlatıyorum. Sabaha kadar ya yüklenmiş oluyor ya yarısı yüklenmiş oluyor. Download hızım da 1.2 megabit BPS. Ping 23 demiş. Jitter 510, upload yok 0. Böyle bir şey var mı ya? Tabii ki yani canlı yayın yapamazsın. Videoları öyle iştahla yükleyemezsin. 1 megabit download ve upload.
1000 megabit mi? Ya ye varan diyor. Tabii bu 50 megabit'e kadar bizim bura. Böyle bir terbiyesizlik olamaz yani. Değil mi? Bu ne ya? Hangi devirde yaşıyoruz oğlum? Yani. Şunu geri bak. Geri basıyorum. Geri gitmiyor artık yani. Kapat. Allahsız vicdansız ya. İnternet hız testi. Türk Telekom'da yapalım bakalım diyeceğim ama açılacak da falan da filan. Neyse. Hadi Allah'a emanet. Evet arkadaşlar, moliler güzel hareketler sergilemeye başladılar. Bak olmuyor işte, bunları ayıracağım abi. Irkı bozacağız ya. Biri sarı moli, biri black molly. Olmaz. Olmaz. Bak o erkek de orada gitmiş yalpalıyor. Niye öyle yapıyor? Deniyor. Bak yoksa diğerleri çok iyi vaziyette. Yani. Lan bu iri yemleri yiyemiyor mu bunlar ya? Atıyoruz da. Ama çok güzel dişimişi, formu çok iyi. Moliler efso ya. Bak kaçıyorlar yine. Bir çıtır benden. Erkek de orada bak, bunlarla da çiftleşiyor. Bununla da çiftleşiyor. Olmaz abi. Erkek çıksana oğlum ya. Yine sarılı siyahlı moliler çıkacak. Bak onlara da dayıyor. Olmaz. Türk Telekom'un sonuçları da bu. Ulan böyle bir şey var mı? Sonra diyorsunuz Osman kardeş, Osman abi niye videolar gelmiyor? Upload'a bak. Download'a bak. Ya böyle bir şey var mı ya? Dur bakalım TürkNet 50 megabit'e kadar diyor. Bakalım o bizi tatmin edecek mi? Hadi görüşürüz. Kuşları açtım ya, o yamuk gagalı dişi mefta sizlere ömür. Sabah bir geldim güm. Dün biraz tatsızdı. İşte şey yaptık ama yok. Bu dişi hala durgun yani, toparladı ama hala kendine gelemedi. Bir stres yaşadı. Stresini de yönetiyor yani kendi kendine. Dur bakalım ne olacak. Yine kafa kafaya geldi dişiler. Ki eğer o yavrular dişi çıkarsa şu kızmalar şunla, şunla. Parmak nerede? Burada. Bununla şu. Dişi çıkarsa kafa kafayayız. Bak yavru yem yemiyor. Babası herhalde kusuyor ona. Ama yeterli gelmiyor. Sonradan da yemek saldırmaya başladı yani. İyi oldu. Onu zaten onun için bekliyoruz ediyoruz.
Hani kuşları sopalamıyorum. Öteki yavru nerede? Burada. O da burada. Bu zaten zil Arap. Öteki de biraz kahverengilik var bir ufak. Yani kırmızı var diyordu Osman abi zaten. Kanda kırmızı girmişler. Ulan bu ne? Geldi yüzüme. Şey diyorlar ya, kötü koku böceği. Hadi kibar davranayım hadi. Yani o beyaz erkek şu bizim mor dişiyle eş alsa artık. Çok güzel olacak çok. Her şey çok güzel olacak yani. Yani subliminal <laughs> mesaj mı veriyorsun oğlum ha? Hadi Allah'a emanet.
Git Osman abi direkt hiç durmadan o yol seni bulur zaten oraya kadar.
Evet, buradan sol mu?
Sola sola direkt sol.
Ha, bura kapalı
Ne
Güzel evler yapmış.
yol.
yapıyorsun sen ya?
Şu evin güzelliğine bak.
Büyüdün mü sen yavrum? Yazın evimin oynayacağım. Daha güzel büyüyecek. Değil mi? Ya. Büyüyeceğim.
Güzelmiş ya.
Şimdi sağa döneceğim Osman abi o yolda. Burası işte evim. Şu naylonu karşımda.
Bura mı?
Orada teyze de orada.
Çekti Elif onu.
Ay köpekler var. Benim de zıttım köpek ya. Ne kadar korkuyorum ben.
Oo, look, chicken.
Köpek varsa.
Vallahi çok korkuyorum.
It's baby.
Köpek çok da.
Anne civciv çıkarmış kız Allah'ım ya.
Gel gel.
Ey, bak şu köpek.
Köpek ne yapar? Bir şey yapar mı?
Ay ben çok korkuyorum.
İşte burada biraz dikkat etmek lazım.
Elif teyze şu köpeklerin azarla ne olursun. Köpeklerin azarla.
Evet.
Köpeklerin azarla.
Kapa.
Ya etme.
<laughs>
Bir şey etmiyor mu? O zaman.
Finishing.
Merhaba. Hoş bulduk.
Kapı.
Nasılsın?
Hı?
İyi misin?
İyi.
Teyze.
Köye geldik. Vakıf köyü bura.
Evlerine benziyor ya.
Tam köy.
Karadeniz evlerine.
Şurada da bir tavuk var.
Osman işte bunlar tam YouTube'luk.
Civciv çıkarmış. Bak arkadaşlar, bizim çok alışık olmadığımız şeyler. Şunlar hep polen. Yağmur indiriyor yere, bak görüyor musun? Her yerde var. Bunlar işte el alemi alerji yapıyor. Beni de gözlerimi kaşındırıyor. Bak her yer sapsarı, görüyor musun? Yağmur indirdi polenleri. Her yer polen. Hanım da diyor pis bir şey mi, kimyasal bir şey mi atmışlar? Olur mu polen? Hadi Allah'a emanet. Hanımın barbeküsünü yaktık ya. Hem de şunlar temizleniyor. O da şey yapacak. Smoked chicken yapacak.
Merhaba dostlar, bakın şu. Dur bir dakika. Nerede lan? Heh. Happata. Göremiyorum. Ha, şu bir Japon yavrusu. Ulan neredesin? Allah seni. Ha bak yüzdü. Yüzüyor yüzüyor. Te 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 te. Japon yavrularımız. Yani 2-3 tane de olsa var lan. Neredeyse Japonlara atacaktım var ya. 1, 2, o var var. 3-5 tane var. Olsun abi. Olsun olsun. Hareketsiz dururlar diyordu. Evet şu yani bak şu. Şu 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 şu. Makroya geçmiyor abi. Yok geçmiyor bu. Lan küçücükler 1, 2, 3, 4. Oo, 5, o bayağı var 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 oğlum lan hemen ne atıyorsun ya? Olmaz, başarı elde ettik bir ufak bir çıtır da olsa. Hadi Allah'a emanet. Tavuk tütsülemeye devam ediyoruz. Bak bir sürü taş getirdim ya. Yol artık böyle 2'ye 3'e ayrıldı yani. 4 yol ağzı yaptık şuraya. Tabii benim su tesisatının üstünden gidiyor. Zaten onu planlamıştım daha önce. Nane bahçemiz. Naneler burada odun vardı ya, sanki öne gelmiş gibi geliyor bana. Halbuki arkaya doğru da gidecek yani daha. Kuşlarımız bildiğiniz üzere dün söyledim galiba, sıtma var abi kuşlarda. Beşli karışım Türker Öden Usta'nın yapacağız. Yarın bakalım doktora. Burada tek eczane olduğu için dedim mi bilmiyorum. Doktora yazdırmak gerekiyormuş. Şimdi doktorlara dil dökeceğiz, olmadı İstanbul'dan ama kuşlar gidici kuvvet yani, erkekle dişi zaten bugün iyice kırılmış. Ona yani nasıl yapacağım bilmiyorum abi ya. Ne yapacağım bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum, hiç ilaç yok. Ya işte o karışımları yapacağız abi 6 ayda bir. Vallahi senede 2 kere, 3 kere, 4 kere yapmak gerekiyor. Komşu da çuval verdi sağ olsun, bak uçtu oraya ya. Şuraya eşiği yaptım, kalebadur yaptım öyle kafama göre bombok oldu <laughs> ama yani öyle yani, ben fayans ustası değilim, göstereceğim kurusun. Hadi Allah'a emanet. Bu son durumda böyle olsun, herhalde doldu. Vallahi Japonların yavruları çıktı be. Acele etmemek lazım abi. Hadi görüşürüz.